Türkiye Voleybol Kadınlar ikinci. Lig üçüncü grupta mücadele eden Fethiye Bahçeşehir Koleji Spor Kulübü, İzmir deplasmanında karşılaştığı güçlü rakibi Rota Koleji'ni üç sıfır mağlup etti. Emin adımlarla hedefine ilerleyen Fethiye'nin Sultanları dört puan farkla liderliğini sürdürdü ve şampiyonluk yolunda önemli bir engeli daha aştı. on beşinci haftada ikinci sırada yer alan Rota Koleji'ne konuk oldu. İzmir temsilcisi sahaya Selin, Aylin, Meltem, Pelin, Buse ve Öykü ilk altısıyla çıktı. Fethiye temsilcisi ise Gülen, Gülem, Büşra, Seden, Tuğba ve Neslihan altısıyla parkedeki yerini aldı. İlk sette başa baş bir mücadele vardı. Hücumda ve savunmada etkili olan Fethiye Bahçeşehir Koleji Spor Kulübü ilk seti yirmi beş on sekiz kazandı ve bir sıfır öne geçti. İkinci sette de oyunda etkili olan Fethiye'nin Sultanları bu seti de yirmi beş yirmi kazandı ve skoru iki sıfıra getirdi. Üçüncü sette savunmada ve hücumda temposunu artıran temsilcimiz aldığı üst üste sayılarla farkı arttırdı. Seti yirmi beş on bir maçı da üç kazanan Fethiye Bahçeşehir Koleji Spor Kulübü rakibinin dört puan önünde liderliğini sürdürdü.